Kimsenin önünü kapatma.
Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak 81 ilde 973 ilçede eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Ve dünyanın bütün kadınlarıyla dayanışma içinde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Değerli basın mensupları, yeryüzünde emekçi olmayan kadın yoktur. Kadınların üretim hayatı içinde yer almaları insanlık tarihi kadar eskidir. 19. yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte yeni ve ucuz iş gücüne ihtiyaç duyulmuş ve böylece kadınlar ilk kez ücret karşılığı çalışmaya başlamışlardır. O günlerden bu yana kadınlar, kadının insan hakları için eşit işe eşit ücret almak için, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşayabilmek için grevlerle, direnişlerle haksızlığa ve ayrımcılığa karşı mücadele veriyorlar. Bundan tam 165 yıl önce 8 Mart 1857 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 bin dokuma işçisi kadının başlattığı grev dünya tarihini değiştirdi. İşveren tarafından fabrikaya kilitlenen direnişçi kadınlardan 129 kadın yanarak yaşamını kaybetti. Bu olay dünyanın her yerindeki kadınların haksızlığa karşı direnişlerini örgütledi. Yaşamlarını bedel ödeyerek hak mücadelesi olarak unutulmadı. 1910 yılında Kopenhag'da düzenlenen 2. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Clara Zetkin'in önerisiyle her yıl bir günün Kadınlar Uluslararası Mücadele Günü olarak kutlanması kararı alındı. Böylece 8 Mart Uluslararası Emekçi Kadınlar Günü olarak benimsendi. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni fesih eden Erdoğan, <clears throat> geçen hafta Türkiye'de kadın cinayeti oranının Avrupa ülkelerinin geride olduğunu söyledi. Şu gerçeği hatırlatmak isteriz ki 2021 yılında 217'si şüpheli olmak üzere 497 kız kardeşimiz katledildi. 497 bir sayı değildir. 497 evlattır, kardeştir, annedir, hayattan koparılan canlardır. Tek bir kız kardeşimizin şiddet görmesine, hayattan koparılmasına tahammül edemezken 497 kadının ölümüyle <clears throat> teselli olmamıza isyan ediyoruz. Sistematik şiddet türleri için.